Aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Allah Allah hayyu Allah, Allah Allah kayyum Allah. Aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Ey rahmeti bol padişah, ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana, cürmüm ile geldim sana. Allah Allah hayyu Allah, Allah Allah kayyum Allah. Aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah. Allah Allah hayyu Allah, Allah Allah kayyum Allah. Aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah.